Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Vlog başlattım. Yarın misafirim gelecek. Zafer'in akrabalarından Nil teyzeler. İşte onlar için temizlik yapayım dedim. İşte temizlik yapacağım birazdan. İlk önce bir banyoya bir gireyim. Yemeğimi de yaptım. Yemeğimde bugün Arap saçı var. O da ocakta oluyor. Dedim ilk önce yemeğimi yapayım ki sonra temizlikten sonra yemek yemesi iyi olur. Bir de yemek yapması sonradan iyi olmuyor. Temizlik sonrası yoruluyorsun falan. İşte onu önceden yaptım. Şimdi de banyoyu temizlemeye geçeceğim. Zaten temizdi. Dolapların içi falan temiz. Sadece işte bir bilirsiniz moptur falan villada yapacağım. Sonra da işte bizim bir Emine'yi çalıştırırız. Benim elektrikli süpürgem şu an bozuk. Geçen sene almıştık hatta. Markası Philips ama hiç memnun değiliz. Süpürge yapıyorum. Bildiğim bütün kirler halının üstünde kalıyor yani. Topluyor. Tekrardan böyle yapıyorum. Üzerinde kalıyor. O yüzden de yaptığımın bir anlamı kalmıyor. İşte ona da inşallah bir gün ya bir şekilde bir çare buluruz ya yaptırırız gibi bir şey, böyle o orasını yeni bir alırmak mı gerekir artık bilmiyorum. Onu Zafer ilgilenir. Onun için o benim şu an hiçbir işimi görmüyor. Emine'yi çalıştıracağım. O çok güzel temizlik yapıyor. Toz alırım, bir aynalarımı falan silerim işte. Başka da bir şey yok. Camlarımı falan da silmem gerekiyor ama camlarım da bayağı bir şu an yağmur da başladı. O yüzden yapamam zaten. Yağmurlar geçsin sonra yapmaya başlarım. Hadi o zaman arkadaşlar başlayalım. Geç olmadan sonra edit falan yapacağım. Hemen bitsin temizliğimde. Lavabonun üstündeki her şeyi kaldırdım. Şimdi buraya bir güzelce cifleyeyim. İlk önce şu kireçlerini arındırayım. Hemen kireç oluyor ya. Mutfak da öyle, banyo da öyle. Anında kireç topluyor. Kadar etkiliyor beni böyle kimyasallar.
Bir de bunu kullanacağım arkadaşlar. Bu da güzel bir takipçim. Güzel temizliyor demişti ama kokusu biraz kötü kokuyordu. Evet, gerçekten öyle. Biraz kötü kokuyor. Bir daha almam yani. Bir de böyle geçeyim üstünden. Sonra banyo artı sabun artı kireç kalıntısı diyor. Lavabonun üstü tamamdır. Burayı yaptık. Bunları bir tozunu alalım. Aynamı da sileyim. Bu stripiyle ayna silmek çok güzel oluyor. Ayna ve lavabom temizlendi. Temizliğim bitti arkadaşlar. Vileda falan yaptım. Onları çekmedim size. Burada da bir tane havlumuz. Buraları yaptım zaten sizlerle birlikte. Şimdi paspaslarımı atayım. Bu şekilde bir görüntü oldu arkadaşlar. Şimdi artık salona geçeceğim. Salonda da birazcık işlerim var. Sonra yemek yeriz. Arkadaşlar şimdi salona geçtim. Artık bu yılbaşıyla alakalı ürünleri kaldırıyorum. İnşallah Allah nasip ederse seneye tekrardan kurarız birlikte. Böyle bir torbam var. Bunun içine koyacağım. Bu kabakları zaten normalde kullanıyordum. O yüzden onları almam. Başka yere koyarım. Yılbaşı dedik, yılbaşı geldi geçti. Ocak ayını tamamlıyoruz. Aylar çok çabuk geçiyor.
Bu çiçeğimi de pazardan almıştım. Bunu da çok seviyorum. Bunu da diğer yemek masamın üstüne koyacağım. Bunu da böyle buraya ortaya koyuyorum. Buranın işi şu anlık tamamdır arkadaşlar. Burayı da sileyim. Burası da tamam. Şimdi koyayım çiçekleri. Bu çiçek de böyle ortada kalsın. Şöminenin üstünü de siliyorum böyle. Bu da ses bombası görevini görüyor. Bunu nişanlıyken Zafer almıştı arkadaşlar. Arada açıyoruz. Buradan da çok güzel müzik geliyor. Bu kabakları da buraya koyacağım ya. Ben aklıma öyle bir fikir geldi. Bunlardan daha da çok var benim. Tamam, bu da böyle. Bu da bizim buhardanlığımız. Bunu her gün böyle açıyoruz. Evi böyle kokusu güzel oluyor. O zaman yemek kokusudur, balık kokusudur falan hiç kalmıyor. İçine oda kokusu falan koyuyoruz. Aktarlardan aldığımız kokular var. Onları koyuyoruz. Lavanta. Burnunuza hangi kokular hoş geliyorsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz memnunuz buhardanlığımızdan. Aynaları da yeni silmiştim. Tekrar bir gözden geçireyim.
Arkadaşlar bu yılın ikinci nergis çiçeği benim. Kayınvalidem getirdi sağ olsun. Onların Foça'da bahçede var. Dikmişler. Benim böyle ikinci nergis çiçeğim oldu. Bilerek yukarıya kaldırdım. Sıcak oluyor diye. Geçenki çiçeklerim bozuldu yani sıcakta 2-3 günde. O yüzden ben de böyle tepeye aldım. Bakalım ne kadar dayanacak bu sefer. Açayım birazcık bunu da böyle. Arkadaşlar siyah da bayağı bir tozlanıyor. Sessiz olun, siyah almayın. Alıştım ama gerçi ben. Kayınvalidem de diyor hani o kadar senin siyah ama diyor. Çok fazla diyor ben sende bir leke bir şey görmüyorum diyor yani toz namına. O yüzden öyle söyleyince de içim ferahladı. Bana sürekli tozlanıyormuş gibi geliyor ama artık alıştık ya. Ama her zaman bence beyaz daha güzel mobilyada. Bir daha değiştirirsem beyaz alırım. Tabii o değiştireceğim zaman nasıl modası olur bilemem de. Ama şu anlık mobilyalarımız tabii ki güzel. Kelebekten almıştık o zaman. O zaman bile bayağı pahalıydı bunlar. Burası da bizim edit köşemiz. Ben burada edit yapmayı sevmiyorum. Genelde dizimin üstüne falan yapıyorum ama Zafer çalışırken burada yapıyor işini. Gerçi o laptopunu alıp başka odada yapabilir ama müsaitlik durumunda burada yapıyor. Diyelim misafir falan geldim, alıyor laptopunu diğer odada yapıyor. Yani genel olarak bu Zafer'in köşesi diyebilirim. Böyle de bir laptopumda edit yapıyorum. İyi ki aldık o zaman bunu. İyiydi yani bunu aldığımız zamanki fiyat. Burada da bir sürü şeyler var. Bunları ben kaldıracağım buradan. Geçen bu hard disk bozulmuştu arkadaşlar. O yüzden bunun için uğraştım. Allah'tan artık öyle bir sorunla karşılaşmayacağız. Çünkü Zafer ayarladı. Fabrika ayarlarına geri döndürdü. Format attırdı. O yüzden hafızası da yerine geldi. Öyle bir sıkıntı çekmiyoruz artık. Ama ben zaten editimi her zaman diyelim yemek yiyeceğim. Yemekten sonra hemen yapıyorum ki diyelim bir arıza, bir problem çıktığı zaman geç vakit olmadan onu kurtarabilirim diye. Onun için ben mesela şimdi yemek yiyeceğim, direkt editin başına oturacağım. Öyle oluyor. Öyle daha güzel oluyor yani. Ben öyle içim rahat ediyor.
Arkadaşlar ben temizliğimi yaptım. Küçük bir temizlik oldu zaten, sizlere söylemiştim. Evimde çok kirli değildi. O yüzden hemen şimdi Emine'yi de çalıştıracağız. Salonu bir de banyoyu temizledim. Orayı da zaten gösterdim sizlere. Evim normalde temizdi işte. Dediğim gibi insan misafir gelince illaki bir el atıyor. Ayıp çünkü öyle temizlik yapmadan durunca. <laughs> İşte yemeğimiz de oldu artık. Ben de şimdi makineye çamaşırları falan atacağım. Mutfağım zaten temiz. Mutfağımda bir şey yok. Onu artık en son gece yatmadan bir vileda falan yaparım. Şimdi oraya da zaten Emine girecek. Dip köşe yapmadım ama dediğim gibi bir robot süpürgeyi çalıştırınca yetiyor şu anlık. Bu şekilde sizlere de şimdi salonumun son görüntüsünü göstereyim. Salonumun son görüntüsü böyle. Burada da yine slipi var. Böyle. Zaten sizlerle birlikte yaptım. Şurada bizim TV battaniyemiz var. Onu ben akşam üşüdüğüm zaman falan üzerime örtüyorum. Güzel oluyor televizyon seyrederken. Burası böyle oldu. Temizliği başlattım.
Otomatik temizlemeyi başlat. Konum bulunuyor. Lütfen bekleyin.
Şimdi her yeri komple temizleyecek arkadaşlar. Yatak odası, holler, diğer odalar. Komple genel bir temizlik yapacak bugün.
Temizliğe devam et.
İki tarafa da böyle oda spreyimizle yapalım. Bu demek oluyor ki temizlik tamamlandı. <laughs> Tamamdır. Çok güzel kokuyor bu da. Bergamotlu. Bunu market alışverişinde almıştık. Bunu da arkadaşlar o videoda da gördüğünüz gibi Samet abi dedi bir tane seç dedi. Bizim sana hediyemiz olsun. Onlara da çok teşekkür ederim Samet abiye de. Bana böyle magnet hediye aldılar. Ben bunu seçtim. Bunu beğendim. Benim de Şirince hatırası bir magnetim olmuş oldu. Bunu da yine Zafer'le ikimiz 2 yıl önce benim doğum günümde Zafer bana sürpriz yapmak için Şirince'ye götürmüştü. Onu da buradan almıştık. Tribüşon. Bu da böyle çok güzel işe yarıyor. Aslında tribüşon niyetine değil, bir de böyle şişe olduğu için aldım ben bunu. Çok severek kullanıyorum.
Tasarımı aldığını, Türk olduğunu bilmiyordun ha.
Evet, bilmiyorum. Eve geldikten sonra fark ettik. Banyom da bu şekilde oldu. Yaptım buraları. Buralarımı zaten temiz, hiç buralarla oynamadım bile. Makineye çalıştıracağım artık şimdi. Arkadaşlar bu arada ev turu ister misiniz benden? Bir kere çekmiştim hani ev temizliğinde. Her yeri göstermiş gibi oldum ama detaylı tekrardan isterseniz çekebilirim. Çünkü ev turu hiç olmadı benim kanalımda. İsterseniz, dilerseniz çekebiliriz. Bir havaların güzel olduğu zaman balkonu falan temizledikten sonra güzel her yeri dip bucak yaptıktan sonra hatta bahar temizliği gibi olur. Böyle Mart'tan, Nisan'dan sonra Mayıs gibi. O zaman sizlere bir ev turu yapabilirim eğer isterseniz. İstemezseniz de buradan sadece söylemiş olayım. Yumuşatıcım bitmişti. Hemen stoklarımda benim biliyorsunuz var. Yine Peros'un kullanıyorum. Bu neyliymiş? Lavanta ve Begonvil bahçesi diyor. Lavanta bahçesi ve Begonvil. Peros'un yumuşatıcıları gerçekten mükemmel arkadaşlar. Hatta benim şu an deterjanlarım bitmek üzere. Bu ay bakalım fileye gidelim diyoruz Zafer'le ikimiz. Şemiklerde varmış file. Hatta Sibel'cime de buradan selam. O bana dedi bir kere gidin dedi Kübra dedi. Bakalım oraya gitmek istiyoruz. Bir de oranın güzel şeyleri var. Ürünleri var. Atıştırmalıklar falan. Akşam böyle yerken falan. Televizyon karşısında onlara falan bakmak istiyorum. İnşallah gideriz. Bakalım gidersem de zaten sizleri vloglarım. Arkadaşlar yatak odasını temizledi. Şimdi koridora doğru geliyor. Genel temizlik olduğu için buraya bile koyuyoruz yani. Banyoya. Banyoyu da temizleyecek şimdi. Ütü odasını da temizleyecek. Sonra bitmiş olacak. Yemeğim de pişti. Onları da size göstereyim. Şöyle soğan var. Bunu direkt atıyorum. Ben de sevmiyorum böyle görüntü içinde. Ağzıma gelince güzel olmuyor. Eti de burada. Kemikli koydum. Kuzu etiyle zaten güzel oluyor bu.
Zafer o gün bayıla bayıla yedi. Samet abiler de hatta şaşırdı. Dedi bu kadar dedi ot sevilen bir insan görmedim. Gerçekten seviyoruz biz. Güzel oluyor yani, lezzetli oluyor.
Tekrardan Şevket yiyeceğim şimdi.
Evet.
Yani doyamıyorum ki Şevket'e.
Haftada bir kere yiyoruz zaten biz, o yüzden.
Ya haftada bir kere, evet iki kere. Geçen sene hatırlamıyor musun?
Haftada 2-3 kere yiyorduk.
İki üç defa balıkla Arap saçı yiyorduk biz sadece.
Geçen sene çok seviyorduk.
Yani sanki başka yemek bilmiyormuşuz gibi.
Evet ya.
Amerika benden kaynaklanıyordu.
Evet, biraz senden kaynaklanıyor. Doğru. Sen de alıştırdın beni.
Evet.
Ben de geçen sene çok seviyordum. Bu sene çok fazla değil de. Geçen sene
Nedense bu sene hiç yemiyorsun.
yiyorum canım bak.
Ya öyle değil. Hani, evet.
İstemiyorum çok fazla.
Geçen sene ben istemiyordum, sen istiyordun.
Evet.
Abi de bu abiden sen daha çok istiyorsun.
Buranınki daha güzel oluyor. Abinin daha güzel oluyor.
Olmazsa olmaz son dokunuşu da yapayım.
Yağ. Mükemmel oluyor. Ne kadar içine yağ koysak da sonradan güzel oluyor bunun yağı.
Bu son dokunuş oluyor.
Birazdan çamaşırlarımı falan asacağım artık. Onları sizlere göstermem. Editini yaparım. Onları birazdan sererim. Güzel bir şekilde sonra görüşürüz. Yarın da pazar var artık. Oraya da giderim. Bir sebze meyve falan bir şey alırız yine. Bugün de zaten Radika, Arap saçı, Şevketi Bostan bizim o abiden aldı. O yüzden onları yarın almama gerek yok. Zaten misafirlerim de Foça'dan gelecek Nil teyzeler kızıyla birlikte. Selin ablayla. Saat 11 gibi falan gelecekler. Bir saat oturmak için. Ne zamandan beri ben 3 yıllık evliyim. Bana gelemedikleri için üzülmüşler ikisi de. Onlar için de işte bir kurabiye falan yaptım. Brownie kurabiyesi diye geçiyor. Hatta çatlak kurabiyenin üzerine şerbet döküyorsunuz. Öyle onu sizlere çekmedim. Gösteririm ama birazdan. Öyle çok fazla zahmet yapmayın dediler. Biz hemen dedim bir kahve içeceğiz. Sonra pazara geçeceğiz. Çünkü yolları uzak olduğu için Foça'da oturuyorlar. Torunu falan onu alacaklarmış okuldan. O yüzden ben de fazla oturamayacaklar. Ben yapayım edeyim falan dedim. Kayınvalidem hiç dedi gerek yok dedi. Kendine hiç dedi şey yapma. Çok da dedi yenmiyor zaten bu tarz şeyler dedi. O yüzden dedi başka bir gün geldiklerinde o zaman yaparsın dedi. Böyle arkadaşlar yaptığım kurabiye dediğim gibi bunun işte brownie tadında oluyor. Kayınvalidem bir kere yapmıştı. Ben de ondan tarifini aldım, böyle yaptım. Üzerine şerbet döküyorsunuz. Aynı kek gibi böyle kurabiye kek oluyor. Çok lezzetli oluyor. Bir gün sizlere tarif çekerim bunu. Ben her hafta pazara gittiğim için muhakkak gitmem gerekiyor. Yoksa bir hafta boyunca bir şey kalmıyor evde yiyecek bir şey.
O zaman arkadaşlar bir videomdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok fazla içerik olmadı ama ben sizlere günlük bir vlog yapmak istedim. 2 gün önce bayağı bir yorgundum. Şirince'ye falan da gittik. Ayaklarım şuraları bayağı bir ağrıdı. Geçti tabii ki, o bir günlük bir şeydi. İnsan hep böyle evde oturunca, bir yerlere çıkmayınca sürekli böyle. Yani çıkıyoruz tabii ki de uzun zamandır böyle Şirince'dir iki tarafa gitmediğimiz için insan orada efor sarf ediyor. Bir de yürüyorsun. Günlük vlog oldu yani bu bir günlük vlog. İnşallah sevmişsinizdir. Sevdiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hype puanı da verirseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.